Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir yaz yemeği yapacağız. Kaşık değdirmeden, kavurmadan, su eklemeden yapılan çok pratik bir yemek. Küp küp doğradığımız patlıcanları tavamıza ekleyelim. Yemek doğradığım soğanı, biberi ekliyorum. Küp küp doğradığım domatesleri ekliyorum. Bir tatlı kaşığı salça ekliyorum. beş altı diş sarımsak ekliyorum. Zeytinyağını ekliyorum. Son olarak tuz ve karabiber ekliyorum. Şöyle bir sallayıp kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte yirmi dakika pişmeye bırakıyorum. Gerçekten çok lezzetli bir yemek. Kesinlikle denemelisiniz. Ben çok beğendim. Hem çok pratik hem de çok lezzetli.